Üniversiteleri asla yalnız bırakmıyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Evet. Elimden geleni yapıyorum. Çok seviyorum hepsini. Çok benim en iyi anlaştığım yaş grubu aslında. En mizaha da en ilgi gösteren yaş grubu. Dolayısıyla elimden geleni yapıyorum. Bütün üniversite ödül törenlerine gelmeye çalışıyorum. Çok büyük bir manim yoksa. Daha önce başka değerli üniversitelere de yine orada bulunduk. Burada Marmara Üniversitesi öğrencilerine de çok teşekkür ederim. O da bunlardan bir tanesi. Değerli üniversitelerden bir tanesi. Dediğim gibi şükran doluyuz. Arkadaşlarımızla mutluyuz. Ben onları genç arkadaşlarım olarak görüyorum. Diliyorum neşelerini korumaya devam ederler.
Hasan Can Bey, ilk öncelikle geçmiş olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Ağır bir hastalık da geçirdiniz. Son sağlık durumunuz nasıl?
Çok teşekkür ederim. Öyle demeyelim. Ağır bir hastalık geçirmedik. Çünkü ne çok büyük, gerçekten ağır hastalıklarla uğraşan bir sürü insan var. Hepsine çok geçmiş olsun diliyorum. Gerçekten Allah şifa versin hepsine. Bizimki klasik bir salgın zatürreye çevirdi.
Hı hı.
Biraz bu sağlık işlerini çok ihmal eden biriyim. Hani sevmiyorum çok doktor, o atmosferi de hiç sevmiyorum. Bu ihmal etmişim, gittim, böyle söylediler. Birkaç gün hastanede yatmış oldum.
Hı hı.
Ama istirahat etmiş oldum. Buna da şükür. Dediğim gibi çok büyütecek bir şey değildi. Ama yine de inceliğinize teşekkür ederim. Gerçekten ağır hastalık yaşayan herkese acil şifalar diliyorum. Ama çok şükür bizim öyle bir durumumuz yoktu şu anda.
Bu hastalık birazcık da size kilo verdirmiş gördüğüm.
Yok, spor yapıyorum kardeşim. Hastalıktan kilo vermedik de oğlum hastalığa ne kadar anlam yükledin.
<laughs>
Ödülü de hastalık sayesinde aldık kardeşim benim. Yok ondan değil, biz bayağı spor yapıyorum ben bayağıdır.
Evet.
Geçen sene omuzum parçalandığında ona gerçekten ağır diyebilirsin.
Evet.
12 tane platin var, 2 tane plaka var içinde. Parçalandığında mecburen başladım fizik tedaviyle beraber spora. Normalde spor yapmayı çok, daha doğrusu body yapmayı çok seven biri değilim. Yani spor, bisiklet kullanıyorum. Hani çocukluğumdan beri sevdiğim için mümkün mertebe. Futbol oynuyorum vesaire ama hani body yani gymle çok içi dışı değildim. Fizik tedavi dolayısıyla mecburen yapıyorum şu anda. Dolayısıyla o bir kilo da verdiriyor. Seni bir forma da sokuyor vesaire. Dediğim gibi herhalde bir hayır geldi herhalde böyle.
O heves geldikten evet, o heves geldikten sonra genelde vücut yapmaya doğru gider.
Heves hala yok ya. <laughs> Heves hala yok.
Kaslı bir vücut göremeyecek miyiz?
Zannetmiyorum. Yani benden göremeyeceksiniz. Görecekseniz ise, yani göreceğiniz varsa da benden göremeyeceksiniz diye tahmin ediyorum kardeşim. Bir sürü arkadaşımız var görebileceğiniz. Yani ben öyle bir boşluğa oynamıyorum. Yani orada konuda iddialı değilim. Bodybuilding arkadaşlarla size mutluluklar diliyorum.
Yok, biz mutlu, <laughs> böyle daha mutluyuz Hasan Can Bey. Hemen şunu da sormak istiyorum. Avrupa ve Amerika turnesi de başlayacak.
Tekrar evet.
Evet, sağlığınızla ilgili sorunlar olduğu için ertelediğiniz oyunlara ilk öncelikle önem vereceksiniz bildiğimiz kadarıyla da.
Şimdi kardeşim şöyle oldu. Yine manipülasyon dolu bir soru sordun.
Asla.
Sercan'cığım şöyle oldu.
Asla. <laughs>
Daha önce ilk omuzum kırıldığında Amerika turnesi ertelenmişti. Daha sonra onu yaptık.
Evet.
Gittik.
Hı hı.
New York'ta hatta bugüne kadar orada yapılmış en büyük Türkçe organizasyonlarından biri oldu bizim stand-up gösterimiz. Amerika'daki bütün seyircilerimize de arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum bu ilgi için New York'taki. Ama New Jersey'de yaptık, New York'ta yaptık. Los Angeles, Miami, Houston'da daha henüz yapamadık.
Hı hı.
Oralarda da yapmak istiyorum. Çok beklettim biliyorum. Çok gelmek istiyorum. Onlar var. Daha Avrupa'da da turnemiz yeni bitti.
Hı hı.
Ama gitmediğim ülkeler var. Kuzey ülkeleri var. Onlara bir gitmek istiyorum Mayıs ayı gibi. Ama dediğim gibi çok sıkışık programda bu ilgiye ilginin hak ettiği biçimde özenli bir şekilde gitmek istiyorum. Eğer zaman bulabilirsem. Buna da zaman yaratmaya çalışıyoruz. İnşallah bu yıl Mayıs ayında tekrar başlayacağız diye diliyorum. Program çekimlerden fırsat bulabilirsem.
Evet, hemen zaman demişken de zamansızlık aslında sizi yoran en büyük şey ama bir yandan da filmleri artık...
Evet. Yoran demeyelim de yani herkesin problemi. Allah başka dert vermesin. Sevdiğim bir şey yaptığım için zaman bulamıyorum gibi bir durum.
Amin.
Yani nankör gibi görünmek istemem şimdi.
Bu zamansızlığın arasında filme tekrardan yazmalar başladı mı?
<laughs> Başlayacak. Daha henüz başlamadı. En az bir yazmam, yani gösterime girmemiz minimum bir 8 ay yap bulur diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yine dediğim gibi daha özenli bir ekiple, öyle demeyeyim de bu süreci daha başka yenilenmiş bir ekiple yürüteceğim film sürecini bu sefer. Dolayısıyla bir en az 8 ay var filmin girmesine. Ya ben zaten işlerden çok yapılmadan önce uzun uzun anlatmayı sevmiyorum. Hani zaten gerçekleşince hep beraber görüyoruz. İş konuşur diye bir laf var ya. Konuşanlarla ilgili de sıfır ünle başladık. Sıfır destekle başladık ama iş kendi reklamını yaptı. Ve bugün geldiği nokta ortada. 5 yıldır istikrarlı biçimde. Dolayısıyla diğer işler de öyle olsun diye umuyorum. Bakalım zaman neyi gösterecek.
Son sorum o zaman. Partnerinizi belirlediniz mi? Film için.
<laughs> Kral, partner adayları var.
Ya da isteğiniz.
Partner adayları var. Her gün güncelleniyor biliyor musun?
Doğrudur.
Her gün karar değişiyor.
Doğrudur.
Aynen.
<laughs> O zaman ben teşekkür ederim efendim.
Aynen. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Kendinize bakın. Ben çok teşekkür ederim arkadaşlar. Emeğinize sağlık. Eyvallah. Eyvallah.